Merhaba arkadaşlar, ben Emre Genç, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle bu videoda gözümü ilk defa yeşil değil de böyle yorgun ve kırmızı bir şekilde görüyor olabilirsiniz. Bunun sebebi uykusuzluk. Bunun için kusura bakmayın, biraz uykusuz kaldığım için gözlerim şu anda biraz kırmızı ve yorgun gözüküyor olabilir. Onun dışında ben ilk defa fark ettiyseniz kamerayı tam karşıma koydum ve kendimi ilk defa karşıdan çekiyorum. Aynı zamanda bu videoyu ilk defa iki K olarak çekiyorum. Yine render'da iki K olarak çıkarırsam YouTube ayarlarında iki K olarak gözükecektir. Normalde neden çözünürlüğü düşürüyordum ve normalde neden hep böyle bir yan olarak video çekiyordum? Bunun sebebini açıklayacağım. Bu benim arkadaşlar bir buçuk yaşında soba kazası geçirmiş olmamdan kaynaklı. Vücudumun yanması ve dış kulak kepçemi kaybetmemden kaynaklıydı. Yine boğazımın altından da göreceğiniz üzere burada yanık izleri mevcut. Bunlardan arkadaşlar ben takdir edersiniz ki rahatsız oluyordum. Hani tabii ki de çok güzel yorumlar da geliyor falan filan ama video çekerken insanı rahatsız eden bir durum. Elbette ki kimisi işte çoğu insan bu zamana kadar takdir edersiniz ki yirmi yaşına gelmiş ve bu şekilde gelmiş olan birisi için hayatı boyunca çok fazla işte kafana takma, sıkıntı değil, işte biz seni böyle sevdik, yakışıklı adamsın, sen şunları işte takma boş ver gibisinden bir sürü bu tarz yorumlar aldım, evet. Ama kimse aslında böyle bir şey başına gelmeden anlayamaz. Çünkü bir size bunu bakıp da işte güzel bir temenni verdiğinde sonra normal hayatına dönüyor herkes. Olması gerektiği şekilde tabii ki. Herkes normal hayatına döndüğü için bununla hayatı boyunca baş başa kalması gereken kişi yine siz oluyorsunuz. Ve ben bu şekilde hayatımı devam ettirmek zorundayım. Bunun bir tedavisi var mı? Var, evet. Ee, çok şükür şu anda benim duyu, duymamda falan bir sorun yok. Ama sadece fiziki olarak bir sıkıntı söz konusu. Bu fiziki sorun da benim hem normal yaşantımda hem de bu yapmış olduğum iş sayesinde hem de bu yapmış olduğum işte hobi de daha doğrusu. Bu hobimi yaparken bende sıkıntıya yol açıyor. Mesela işte video çekerken çok fazla sıkıntı alıyorsunuz, terliyorsunuz. Hatta şu anda da terliyorum falan, belki kamerada gözüküyordur, kusura bakmayın ama böyle bir sıkıntı. Bunu da neden açıklama gereği duydum? Ben ilk başlarda videolarımı sadece böyle masada ya da işte telefondan ekran kaydı alarak o şekilde çekiyordum. Sonradan çok sağ olun sizlerin de desteğiyle kitlemin büyümesinden sonra şu tarz yorumlar gelmeye başladı. Geçmiş olsun işte haddime değil ama sorabilir miyim, boğazına ne oldu, işte çenene ne oldu, koluna ne oldu falan filan. Daha bir kulağımı da göstermemiş olmama rağmen videolarımda bu tarz yorumlar geldi. Ne kadar yandırmaya çalışsanız da bir şekilde belli oluyor. İşte kolunuzdan, şuradan, buradan, çenenizden belli oluyordu. Meraklarını gidermek için bu tarz sorular geliyordu. Şimdi şöyle bir durum var. Geçmiş olsun demek kötü bir şey değil. Mesela burada videoda bununla ilgili bir şeyden bahsediyorsam bu videonun altında geçmiş olsun denilebilir mi? Denilebilir. Ama ben bir ürün inceliyorsam ya da farklı bir şey yapıyorsam, bir tanıtım yapıyorsam o videonun altında benim yüzümü görüp de geçmiş olsun deniliyorsa zaten geçmiş gitmiş olan bir şey için, çünkü bu benim bir buçuk yaşında başıma geldi. Daha sonradan da gelebilir, bu sıkıntı değil ama zaten geçmiş gitmiş olan bir şeyi bu şekilde hatırlatmış oluyoruz aslında insanlara. Ben bu yüzden birinde bir farklılık görürsem bunu mümkün mertebe sormam, işte merak etmem, aklımda düşünmemeye çalışırım falan. Çünkü bunu ben de yaşadığım için bu şekilde bir durum söz konusu. Çünkü biz geçmiş gitmiş olan bir şeyi insanlara hatırlatıyoruz bu bahaneyle. Bu videonun altında tamam konuyla alakalı olabilir, tamam denilebilir ama farklı bir videonun altında sorulması o insanı rahatsız edecektir. Bu konuyu sadece benim için de demiyorum. Hayatınızda, yaşantınızda farklı görünüme sahip insanlar olabilir benim gibi. Bunu ona yansıtmadığınız takdirde daha iyi olabilir. Mesela şu tarz çok kötü yorumlar da olabiliyor. Hani niyeti iyi ama söyleme tarzı çok yanlış şekilde geçmiş olsunlar da var. İşte geçmiş olsun çok kötü olmuş, ne oldu? Hani Tamam geçmiş olsun dedin ama hani çok kötü olmuş derken ne demeye çalışıyor? Zaten o biliyor ne kötü olduğunu ve bundan eminim ki son derece rahatsızdır. Bunu bu şekilde saçma sapan bir üslupla dile getirmek biraz zararlı bir yöntem. Karşıyı kırıcı ve incitici olabiliyor. Bu konuda dikkat edilirse bence çok daha iyi olabilir. Bu videoyu izleyen arkadaşlarım, işte büyüklerim, kardeşlerim olarak sizlerin de buna dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. İlla ki dikkat edenleriniz var ama belki de ilk defa benim gibi başına gelen birisinin bakış açısıyla duymuş olacaklar. Bunu yeni öğrenmişseniz de yine mümkün mertebe çevrenize aktarmaya çalışırsanız veya direkt bu videoyu açıp gösterip işte bakın burada böyle böyle demiş başına gelen bir kişi diyerek onları da bilgilendirebilirsiniz. Eminim ki çok daha iyi olacaktır. Benim gibi farklı görünüme sahip insanlar bundan çok daha iyi hoşnut olacaklardır diye düşünüyorum. Şimdi ben bugün bir karar aldım ve bundan sonra videolarımı artık mesela ürün mü inceleyeceğim, masaya koyacağım, o şekilde ürünümü inceleyeceğim. Bu şekilde inceleme yapacağım. Önceki bir yüzümü gösterip de bu şekilde videolar çekmemeyi düşünüyorum. Çünkü bir yerden sonra gerçekten sıkıntı oluyor. Normal bir YouTuber'a göre benim video çekmem beni çok daha fazla zorluyor. İşte ter içerisinde kalıyorum, sıkıntı alıyorum vesaire. Editte kendimden rahatsız oluyorum. Yani sürekli sürekli bunu hani bir buçuk yaşında olmuş bir kaza, yirmi yaşıma gelmişim. Artık beni bırakmayan bir durum, hala alışamamışım. Olmuyor demek ki, bende böyle bir sıkıntı var. Ben de o yüzden normal masada falan çekmeye çalışacağım. Şu anda halihazırda beş altı stok videom var. Onlar da yine bu şekilde gelir ama ondan sonra mesela bir şey inceliyorsam direkt masada onunla ilgili bir çekim yapmayı düşünüyorum. Bu şekilde bir anlatım yapmayı düşünüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bu herkes tarafından merak edilen bir soruydu. Ben de şu şekilde cevaplayayım yine tekrardan. Bir buçuk yaşında geçirmiş olduğum bir soba kazası neticesiyle kulak kepçemi, işte boğazımın altındaki yanıkları ve kolumdaki yanıkları görüyorsunuz. Bir de buradan bu şekilde geliyor ve kolumdan devam ediyor. Aslında bundan önce daha kötüydü ama ben sekiz dokuz tane ameliyat geçirdiğim için bu zamana kadar şu anda çok daha iyi bir şekildeyim çok şükür. Ve e, boğazımı da kaldırmış olduğumda burada bir çekme görüyorsunuz. Bu çekme neticesiyle de ben büyürken, boyumu atarken ne oluyor? Bu çekme olduğu için çeneniz gelişmeyebiliyor. Bu yüzden yan durduğumda falan gelişmemiş olduğunu görebiliyoruz. Bu aslında bana normal geliyordu. Çünkü küçüklüğümden beri böyle gittim ve çevrem tarafından normaldi. Ama doktora gittiğimde doktor bunu fark etti. İşte burası gelişmemiş falan diye. Ben de öyle fark ettim mesela. Bir müddet sonra çevreniz falan alışıyor mesela bu durum ama ilk defa gören insan için bir garip bir durum olabiliyor. Bu yüzden bu videoyla bilgilendirme yapmak istedim. Şimdi bunun bir tedavisi var mı? Tabii ki de var ama biraz yüksek bir rakam. Çünkü ülkemizdeki devlet hastanelerinde bu durumu yapabilecek bir doktor maalesef yok. Şimdi takdir edersiniz ki yani Türkiye'de gitmediğim hastane kalmadı. Tüm alanda uzman doktorlarla görüştüm. Mesela Gaziantep Üniversitesi Hastanesi için konuşursak oradaki doktor sadece buradaki şu çekmeyi ya da şu kolumu böyle açınca buradaki olan çekmeyi açabileceğini söyledi. Hani bunu yanlışlıkla ben bıçakla falan kessem bile kolumu açabilirim. Bu çok da zor bir operasyon değil ama iş kulak yapma kısmına gelince bu çok daha profesyonel insanların yapabileceği bir iş haline gelebiliyor. Ben bu durumu bir de birkaç kere yüz nakli yapmış olan Ömer Özkan'ın yanına giderek de görüştüm. O da yüz nakli yapıyordu mesela ama benim kulağımı yapamayacağını söyledi. Oradan ümidimi kestim ve bunu Türkiye'de yapabilen sadece bir doktor var. O da Bodrum'da Acıbadem Üniversitesi'nde Mehmet Mutaf yapabiliyor arkadaşlar. Mehmet Mutaf'ın dışında da yapabilecek birkaç doktor daha var. Onlar da ancak Japonya'da mevcutlar. Japonya'da plastik ve rekonstrüktif cerrahi alanında kendisini geliştirmiş ve aynı zamanda Mehmet Mutaf'ın da eğitim almış olduğu doktorlar. Onlar yapabiliyorlar. Tabii ki de Japonya Çok imkansız bir durum gibi gözüküyor benim için. Mehmet Mutaf konusu ise özel bir hastane olduğu için, özel hastanelerde de S G K ile falan bir anlaşma olmadığı için bu bizi biraz aşıyor açıkçası ameliyat masrafı anlamında. YouTube'da bu işi yapmamdaki amaç da şu aslında, hobi olarak kesinlikle çok sevdiğim bir iş. Ama mesela sonradan para kazanmayı da aktif ederek burada belki ileride bir gelişebilirsem, işte güzel paralar kazanabilirsem kazanmış olduğum bu parayla da ameliyat masrafımı karşılamayı düşünüyorum. Bundan bir iki yıl öncesinde Bodrum'a gidip Mehmet Mutaf'la görüştüğümüzde hastanenin gider tablosu geldi. Toplamda altı ameliyat planlanıyor benim için. İlk üç ameliyat kulağımın alt yapısını hazırlaması için arkadaşlar. Mesela burada direkt kulağa yapıştırdığı zaman derinin çürüyerek kopabileceğini söyledi. Yani kulağın düşebileceğini söyledi. O yüzden alt yapısını hazırlaması gerekiyor. Bunun için üç tane ameliyat var. üç ameliyattan sonraki diğer üç ameliyatta direkt kulağımı yapmaya yönelik ve çenemi yapmaya yönelik olacak. İlk önce üç taban var. Sırf bu üç taban için bir iki yıl öncesinin fiyatı yüz beş bin lira gibi bir fiyattı. Bunu yine maillerimde duruyorsa o görüntüyü de bir kenara bırakırım. Oradan sizler de ameliyat masraflarını planlamasını görebilirsiniz. Bu bu şekildeydi. Tabii şimdi gitsek belki de doların artmasıyla işte zamlarla vesaire orada da yine bir etkilenme durumu söz konusu olup bu daha yüksek fiyatlara çıkıyor olabilir. İlk üç ameliyat böyleydi. Bu sadece tabandı. Bunun üzerine asıl kısma geçince belki de bunun iki katı olacak. Üzerine ne bileyim iki yüz bin lira daha eklerseniz üç yüz bin lira gibi bir fiyat tahmin ediyorum ben o yıllar için. Bu yıllara da gelirsek belki de bir yüz bin lira zam olmuştu, bir dört yüz bin falan olmuştu belki, bilemiyorum. Bu çok zor bir rakam. Hani imkansız değil ama zor bir rakam. Ben de elimden geldiğince yıllarca bir iş yaparak falan bunu düzeltmeye çalışacağım. Yardım kampanyası ile ilgili birkaç şeylere de başvurmuştuk sosyal destek anlamında. Bunlardan da bir sonuç çıkmayınca ben de açıkçası ümidimi bitirdim. Hani çok fazla bu iş üzerine düştüm. Ama olmayınca olmadı. Ben de böyle işte çıkıp da mesela bu zamana kadar benim hiç işte yardım toplayalım falan gibi bir şey yani düşünmedim. Televizyon programına çıkmayı falan düşünmedim. Böyle bir durum arkadaşlar. YouTube'da ya da normal yaşantıda iyi bir yerlere gelebilirsem bu masrafı çıkararak umarım karşılayabilir ve bir gün belki de normal bir şekilde karşınıza çıkıp ben de rahat rahat video çekebilirim. Hani umarım o günler de gelir, o günleri de görürüz. Bu şekilde bir durum arkadaşlar, başından geçen olaylar. Yani çok da uzatıp canınızı sıkmak istemiyorum. Bu şekilde bir açıklama yapmak istedim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beni destekleyip de bugünlere kadar yirmi bin abonelere kadar getirdiğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.